Recep abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Seni bir senedir göremiyordum, yeni görmeye
Evet.
bugün nasip oldum tekraren.
Allah'ın burnunu kanatmasın güzel hocam.
Amin Recep abi. Neredeydin? Nerelerdeydin?
İmalatta hocam. yirmi dört saatin yirmi bir saati yaklaşık çalışıyorum.
Allah yar ve yardımcın olsun be abi.
Ee, tek çalışıyorum.
Tek mi çalışıyorsun?
Gece birde geliyorum. Daha yeni bitti.
Allah Allah.
Şunu söyleyeyim hocam. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Yunus Aleyhisselam'ın duası biliyor musun? Allah'ım ben kendime zulmettim. Beni içinde bulunmuş olduğum sıkıntıdan kurtar manasında.
Bir de burayı, bir de burayı evet.